Sevgili seyirciler, on üç on beş Eylül tarihlerinde düzenlenen Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi dört Türkiye Rally Şampiyonası beşinci ayağı rüzgar gibi geçti. üç gün boyunca on bir özel etapta elli dokuz ekibin mücadele ettiği zorlu rally'yi kırk dört ekip tamamladı. on beş ekip ise mekanik ve yol dışından dolayı yarışı bırakmak zorunda kaldı. Castrol Ford Team Türkiye takımından ÖZCAN SÖKE Yüksel Karasu ikilisi de uzun aranın ardından yeniden sahalara döndüler. ÖZCAN SÖKE iş yoğunluğundan dolayı Bursa yarışına katılamamıştı. O da beş ay sonra ilk kez aracına oturdu. Antrenman yapma fırsatı da bulamayan Söke Karasu, rally'nin ilk günü kontrollü sürüş yapmalarına rağmen etabı sınıf üçte yedinci sırada tamamlayarak ilk günde sınıf üç yedincisi olarak noktaladılar. Castrol Ford Team Türkiye takımından ÖZCAN SÖKE Yüksel Karasu uzun aranın ardından Eskişehir'de parkurlara döndükten sonra ilk günü sınıf üçte başarılı zamanlarla kapatmışlardı. Yarışın ikinci gününe ise temkinli başladılar. Günün ikinci etabında aracın sol arka salıncağında esneme meydana gelince aracın dengesi bozuldu ve ekibe zaman kaybettirdi. Gün ortası servisinde de sorun tam olarak tespit edilemedi ve günün ikinci lupuna bu şekilde çıkmak durumunda kaldılar. İkinci günün son etaplarında ilk yedi içerisinde zamanlar yaparak rally'nin ilk gününü sınıf üçte altıncı sırada tamamladılar. ÖZCAN SÖKE Yüksel Karasu ikilisi ilk gün otomobillerinin salıncak sorunlarıyla mücadele etmişlerdi. Dolayısıyla iyi zamanlar yaptılar aslında ama tabii bu yeterli gelmedi ve ilk günü sınıf üçte altıncı sırada tamamlamışlardı. Rally'nin son günü ise geçilen dört etapta ellerinden geleni yaptılar. Son günün iki etabında salıncak tamamen koptu ve bu kez serviste mafsal bozuk olduğu anlaşıldı. Ve salıncak mafsalı değişerek kalan iki etabı kontrollü bir şekilde tamamladılar.
Eskişehir Rallisi'ni sınıf üçte her şeye rağmen beşinci sırada tamamlamayı başardılar. Yarış sonrasında ÖZCAN SÖKE ve YÜKSEL KARASU ile görüştük.
Ya etaplar bence e, Kocaeli'ye göre daha iyiydi diyebilirim. Çünkü çok kırıcı değildi aslına bakarsan. Bugün sadece bir etapta kırıcılık vardı. Biz daha çok bekliyorduk bugün aslında. Daha belirleyici olur diye düşünüyorduk ama genel itibariyle güzeldi. Hız da vardı. Aslında biraz böyle başlangıçta çekindik ama e, hıza da alışmak lazım özellikle toprakta. O da çok keyifliydi diye düşünüyorum. Bence etaplar güzeldi. E, şeyin programın dağılması da iyiydi aslında. Cuma günü bir etap böyle geçince birazcık daha elimiz alıştı. Cumartesi daha iyi oldu, e, diye düşünüyorum. Ya biz aslında cumartesi günü ikinci etap geçişinden sonra bizim aracımızın sol arka salıncağında bir e, problem aslında vardı. E, onunla birazcık biz aslında boğuştuk. Hep böyle sağa dönüşlerde arabanın sol arkası çok hızlı bir şekilde geliyordu. Bayağı bir tutunma problemi yaşadık. Önce lastikten mi dedik acaba, o mu bu mu falan ama en sonunda salıncak çıktı. O da bize çok zaman kaybettirdi aslında. O da bize aslında birazcık tedirgin yarışmaya şey yaptı. Hatta bugün ilk loop'ta Yüksel'e de söyledim, çıkmayalım aslında dedim Yüksel. Yani çok çok geliyor dedim, kaza yapacağız dedim. O da sağ olsun bütün sahaları yavaş dönerek geçmeye çalıştık. Böyle oldu bizim için.
İki asfalttan sonra beş ay sonra buraya gelip toprağa girmek ve arada Özcan abinin kendini geliştirmek için yapmış olduğu antrenmanlardan sonra bir ısınma aşamasıydı. İlk günkü etap bizim için gayet iyi oldu. Cuma günü etap olması. Cumartesi günü sorun yaşayana kadar, taşıyıcıdaki sorun yaşayana kadar gayet iyiydik. Dediği gibi sahalara geldiğimizde bizi yoruyordu ve tedirgin ediyordu. Günü öyle bitirdik. Bugün ilk loop'ta gene aynı şeyi yaşayınca e, servis, ara serviste taşıyıcı değişti. Sonraki etapta yine derecemiz güzeldi. Yani genel olarak baktığımızda yarış da güzeldi.